Değerli izleyicilerimiz, World Türk İstanbul stüdyolarından merhabalar. Bugün Kartal Anafartalılar Spor Kulübü Başkanı, kurucu başkanı Bayram Zorgül Bey. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür, seni görmek ne güzel bir şey.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bayağıdır görüşemedik.
Bizler de sizi özlemiştik. İyi ki geldiniz.
Eyvallah. Sağ olun.
Ve sunucumuz Ayperi Su Karakoyun Hanım'la beraber
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
bugün başkanımızla güzel bir program çıkaracağız diye düşünüyoruz.
Hoş bulduk, merhaba canım.
İnşallah öyle de olacak.
İnşallah.
Başkanım, Kartal Anafartalılar Spor Kulübü olarak, kurucu başkanı olarak güzel bir çalışmalarınız var. Önce sizi tanıyalım, ondan sonra Kartal Anafartalılar Spor Kulübü'ne geçelim. Nerelerden geliyorsunuz, neler yaptınız? Böyle bir devasa bir kuruluşu yapmak kolay değil. Altyapı, bilgi, birikim, her şeyi istiyor çünkü bu sistem.
Aynen öyle. Gerçekten yani sporculuk bambaşka bir duygu.
Evet.
Hele de yöneticilik, başkanlık bu konularda daha ağır bir duygu.
Evet.
Biz yılların tecrübesiyle Kartal Soğanlık Spor Kulübü'nden beri aşağı yukarı 12-13 yıldır bu sporun içerisindeyiz.
Evet.
Ben önce kendimi tanıtayım kısa olarak.
Buyurun efendim.
Bayram Zorgül, ben 1968 Amasya. Evli, iki çocuk babasıyım. Bir kızım, bir oğlum var. Oğlum da yeni evlendi. Bir de gelinim var.
O maşallah. Mutluluklar diliyoruz gençlere.
Sağ olun. Allah razı olsun. Bu işin liderliği biliyorsun önce evden başlar.
<laughs>
Evden ev halkıyla başlar. Ondan sonra devam ediyor. Mahalle, sokak derken devam ediyor. 2012'den beri Kartal Soğanlık Spor Kulübü'nün başkanlığını yapmaktayım. Spor kulübünün bayağı bir sıkıntıları vardı ilk zamanlar. Onları bizzat işte biraz da siyasi imkanımıza bayağı belediyede o zaman başkanımızın kurumlar arası organizasyonu yaptığımız için geldik, sorunları çözdük.
Çok güzel.
Çözdükten sonra da Soğanlık Spor Kulübü'nü bayağı bir toparladık.
Harika. Zaten belediyelerimiz de kulüplere yeteri kadar destek veriyor diye düşünüyorum.
Yerini
Ama kolay olmuyor tabii.
tabii ki yani şimdi belediyelerin de şu an gelirlerle ilgili maddi manevi sıkıntıları olduğu sürece ister istemez bazı fedakarlıkları yapamıyorlar.
Evet. İnşallah yapmaya devam etsinler diye temenni edelim.
Birden de fazla kulüp olduğu için o yüzden gerçekten belediyelerimize Allah razı olsun yine de her türlü maddi manevi destek veriyorlar.
Evet. Evet. Ne güzel. Bu çok güzel bir haber oldu. Başkanım şimdi Kartal Anafartalılar Spor Kulübü kurucu başkanı olarak bu kulübü kurdunuz. Kolay bir altyapı, büyük bir alan istiyor, büyük bir arazi istiyor. Araziyi geçtik, üstüne çok Yani sonuçta burada gençler, sporcular yetişecek. Müthiş bir altyapı diyeceğim adına, üst yapı diyeceğim adına. Bayağı bir çalışma istiyor. Neler yapıyorsun? Şu an Kartal Anafartalılar Spor Kulübü'nün çalışmalarında neresindesiniz?
Şu an biz taze çiçeği burnunda bir kulübüz.
Harika.
2025'in son haftasında kulübümüzü kurduk. Geçen 10 Ocak'ta da basınla ilgili basın gününüzü bu arada sizin de kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel, hayırlı olsun.
Sağ olun. O 10 Ocak'ta da kulübümüzün tanıtımını yaptık. Kulübümüzle ilgili şu an ofisimiz, merkezimiz Kartal Merkez'de, Bankalar Caddesi'nde.
Çok güzel.
Stat yerimizi de yine Kartal Esentepe'de Kartal Belediyesi'nin bir zamanlar antrenman yapmış olduğu sahayı organize yapmaya çalışıyoruz. Onunla ilgili büyük bir projemiz var. Gerçekten projemizi Avrupa fonuyla şenlendireceğiz. Çok büyük bir alan, 9000 metrekare bir alanda çok amaçlı. Futbol, bay bayan, voleybol, basketbol, handbol, güreş, jimnastik, yüzme.
Yani spor camiasının tüm içeriğini o çatı altına koymaya kararlısınız.
En başta çocuklardan başlıyoruz.
O harika.
Yani biz çocuklarımızı önce aile terbiyesi alacak, ondan sonra da kulübümüzün, hocalarımızın terbiyesiyle pişireceğiz ve inşallah yücelteceğiz, onları toplumumuza kazandıracağız.
İnşallah.
Onun için de ekibimiz çok sağlam, çok güçlü arkadaşlarımız var. Şu an kurucu yönetimimiz 11 kişiyle biz bu işe gönül koyduk, baş koyduk. 11 arkadaşımız var.
Çok güzel.
Şu ana kadar da aşağı yukarı 45 tane yakında üyemiz var. Üyelerimiz bile hepsi başkan. Yani kulüpte Bayram Zorgül diye bir şey değil. Hepsi Bayram Zorgül gibi mücadele eden bir kardeşlerimiz var.
Ne kadar güzel. Yani ekip sağlam diyorsunuz.
Ekip sağlam. Yani çoğunu da bayanlardan oluşturduk.
Çok güzel. O daha güzel.
Yani gerçekten bayanın girdiği yere biliyorsun dokunmaya gerek yok. O kendi kendine güzelleşiyor.
Evet.
Artı Anafartalılar deyince biliyorsunuz Çanakkale. Çanakkale'de deyince Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Anafartalar Tepesi'ndeki mücadelelerini kataraktan bu tarafa doğru oradaki aldığımız hazla inşallah Kartal'ımıza çevresini değiştirecek bir projemiz var.
Harika. Bu çok güzel. İkinci sorumuzu Ayperi Su Hanım sorsun.
Evet.
Kartal Anafartalılar Spor Kulübü kurucu başkanı olarak hedefleriniz nelerdir?
Bizim öncelikle çok önem verdiğim, yıllardır üzerinde düşündüğümüz ve mücadele ettiğimiz genç kız kardeşlerimizi, yeğenlerimizi, çocuklarımızı, onlar için öncelik onlar bizim felsefemizde, başlangıcımızda. Gençler, çocuklarımızı nerede başarılı, Kars'tan Çanakkale'ye denilen atasözüyle nerede başarılı çocuğumuz var, biz o çocuğumuzu alacağız. Maddi manevi yanında olacağız. O başarısını Kartal Anafartalılar olarak ekibimizle o çocuklarımızı şahlandıracağız inşallah.
Harika bir proje.
Amaçlarımız böyle bir projemiz var.
Tebrik ediyorum. İnşallah.
Gerçekten öncelik özelliğimiz genç minik yavrularımız.
Çok güzel.
Başkanım şimdi minik yavrular deyince benim aklıma şöyle bir soru geldi. Sporcu kolay yetişmiyor. Çok genç yaşta zirveyi de yakalama mecburiyeti var. 50 yaşında sporcu oluyor ama futbolcu olmuyor.
Baş tacı. Yani
Çünkü gençlerin çocukken başlayıp onlar 17-18 yaşında zirveye, uluslararasına katılma mecburiyeti var. Zaman çok kısa, hareket alanı ve onun yetişmesi çok hızlı çalışmanız gerekiyor. Bu çalışmayı ve o oyuncunun üzerinde nasıl bir kurgu, nasıl bir çalışma yapıyorsunuz ki çocuklar uluslararasına öyle kısa bir zamanda yetişiyor?
bizim zaten yıllardır önceki başarımızdan dolayı da 7-17 altyapıyla başladığımız için 7 yaşındaki çocuğumuzu alıyoruz. Hangi branşta faaliyet gösteriyor, hangi branştan daha verimli, daha etkiliyse o çocukların üzerinde çalışmalarımızı yapıp ona göre branşından yükseltiyoruz.
Evet. Evet.
Bunu da dediğim gibi çok amaçlı bir sahamız var. Allah nasip ederse sahamızın da açılışına siz değerli dostlarımıza, bütün basınımızı da davet edeceğiz.
İnşallah.
O zaman da gerçekten göreceksin Mehmet abi, yani Zorgül yapmış diyeceksin inşallah ekibiyle.
Ondan hiç şüphemiz yok.
Eyvallah.
Ama biz Kartal Anafartalılar Spor Kulübü'nün izleyicilerimizle, hatta sizi seven, sizin çevrenizde binlerce insan var. Bunu 10 binlere nasıl ulaştırırız?
Başla. Eyvallah.
Ve bu spor kulübünde ülkemize yetişecek sporcuların tercih etmesi için sizlere gelip ya beni de alın bu kulübe demesi için bu yayınları yapıyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
O yüzden şimdi burada sizin bu öğrencileri yetiştiren hocalarımız, Bu altyapıyı hazırlayan sizler, ekibiniz, siz az önce dediniz ki kurucu başkan olarak 11 kişilik heyetle biz yola çıktık.
Eyvallah.
Bu 11 kişinin sözü bir olacak ve 11 kişinin imzası olacak. Sonra yatırım yapılacak. Sonra çocuklar efendim üst liglere çıkacak.
Evet.
Neden? Çünkü bu çocukların gerçekten üst liglere çıkarken sizin gelip kapınızı tak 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 çalmaları lazım. Tam bu kapı çalmadan önce neler yapıyorsunuz onu anlatın.
Şimdi bizim bu konuda genellikle özellikle mahallelerimizdeki muhtarlarımızla istişare yapıyoruz.
Çok güzel.
Mahallemizdeki muhtarlarımıza diyoruz ki mahallemizde sporla, futbolla veya da sporun herhangi bir dalıyla uğraşmak isteyip de maddi durumu, manevi durumu olamayan insanları biz tespit ediyoruz. Bunların tespitini yaparaktan hangi branştaysa ona göre hocamıza emanet ediyoruz.
Çok güzel.
Yani bunu Milli Eğitim, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle okullarımızdaki başarılı öğrencilerimizin spor dalındaki başarılarını satrançtır, futboldur, voleyboldur, basketboldur, güreştir, hangi dal olursa olsun. Çünkü gerçekten Kartal'ın içerisine ve Kartal'ın çevresine katkı sağlayacak bir çalışma yapıyoruz. Ve bunu da çocuklarımızın maddi durumu iyi olmayıp da servise, minibüse gelmeyip yol parası harcamamak için de ve olup da gelmeyenler için ring arabaları koyacağız inşallah.
Çok güzel. Bu ring olayı çok önemli çünkü çocuklar bazen aile bireyleriyle beraber geliyor. Bu beraberlikte anne çocuklar küçük yaşta olduğu için hep gözü arkasında kalmaması için geliyor orada onları hem seyrediyor hem onlara destek veriyor hem onların yetişmesinde adeta bir aile yuvası gibi orada sporcu yetişiyor.
Zaten biz onların bizim bünyemize geldiği zaman onların ailesi biziz.
Evet, o çok önemli.
Yani onlar bizim çocuklarımız. Onlar gerçekten yönetimdeki arkadaşlarımızın hepsi birden sahiplendiğimiz için ta başkanından tut aşağı formacısına kadar, çay ocağındaki arkadaşımıza kadar hepsi bu sevdaya gönül vermiş insanlarımız var.
Evet, aynen öyle.
Ve zaten bu işi seversen başarılı olursun. Sevdikçe çoğalırsın.
Sevdikçe başarılı olursun.
Başarılı olursun yani.
Başkanım o zaman buradan izleyicilerimize, milli takımlarımıza, tüm spor dallarında sporcu yetiştiren Kartal Anafartalılar Spor Kulübü Başkanı olarak, kurucu başkanı olarak buradan milli takımlara göz kırpabilir miyiz?
Allah'ın izniyle.
<laughs> Bu çok güzel.
<laughs> Allah'ın izniyle gerçekten bu lafla kalmayacak inşallah.
Bu çok güzel. İnşallah. Milli takımlar, biz size sporcu yetiştireceğiz diyoruz.
Dediğim gibi evet. Aynen yetiştireceğiz ve yanında olacağız her türlü.
Eyvallah. O zaman Ayperi Hanım diğer sorusunu sorsun.
Sonuna kadar yanında olacağız. Evet.
Gelecekteki sporcuların kalitesini nasıl belirleyeceksiniz?
İşte bir önce de söyledim ya, Milli Eğitim müdürlerimizle, okul müdürlerimizle önce gerçekten okuldaki çocukların hangi dalla, branşında hevesli, hangi hareketlere daha çok hevesliyse onları gündeme alıp ve kulübümüzde çok branşlı dallarımız olduğu için hangi dalda yürümek istiyorsa o kardeşimizi orada başarılı yapacağız. Eğitimini, maddi, manevi her türlü desteğimizi onlara sağlayacağız. Çünkü onlar artık evde çıktıktan sonra bizim çocuğumuz. O çocukları sokağa salarsak Allah etmesin balici olur, esrardır, eroindir, ne bileyim ülkemizde görüyorsunuz bu konuda bayağı mağdur ve perişan aileler var.
Evet.
Maalesef,
Biz
Başkanım, sporla uğraşan gençlerin, ben onu görüyorum.
maalesef.
Bizim mesela çevremizde boks maçı veren milli takımlara kadar da yükselen bir kardeşimiz var. O öyle söylüyor. Diyor ki spor camiasına kim o halkanın içine girerse kesinlikle kötülüklerden uzak kalan bir insan oluyor. Çünkü spor çok farklı bir alan. O yüzden sizin dediğiniz gibi sporun halkalarına mutlaka katılması lazım gençlerimizin. Sporcular zeki, çalışkan, nasıl da o cümleyi siz kurun başkanım.
şimdi çocuklarımız hiperaktif.
Evet.
Çok dolu dolu. Eğer bunları gerçekten cumartesi pazar alıp da futbolla, sporla haşır neşir edersek o enerjisini orada veriyor.
Kesinlikle. Evet.
Zaten eve gittiği zaman da pazar günü öğleden sonra yorgun oluyor. Vuruyor kafayı, yatıyor. Pazartesi sabah okuluna. Çünkü zaman kalmıyor.
Evet.
Zaman kalmadığı için öbür türlü sahiplenmezsek, gelip orada kulüpte enerjisini dökmezse o çocuk sokağa çıkacak. Sokağa çıktığı zaman da Allah etmesin başka şeylere tapacak.
Başka şeyler kapacak.
O yüzden ben 57 yaşındayım.
Meyledecek.
Hayatımda ağzımıza sigara kullanmamışık. Kötü alışkanlığımız yok. Bütün ekibimizi de bu şekilde toparlıyoruz.
Çok güzel. Başkanım, şimdi başka bir soru sorayım size. Sizin böyle önemli, geniş kapasiteli bir Altyapısı olan bir yer hazırlıyorsunuz. Spor Bakanlığı'ndan, belediyelerimizden, iş dünyasından, uluslararası Avrupa fonlarından az önce dediniz.
Evet.
Bunları talep ederken size nasıl arz ediliyor? Bu konuda sıkıntılarınız var mı? Zorluklarınız var mı? Yoksa bu yola çıkarken bu zorlukları nasıl aştınız?
Şimdi bizim şu anda heyetimizin içerisinde iş adamlarımız var, iş dünyası var, armatörlerimiz var, sağlıkçı gençlerimiz var.
Ha, iş dünyası var. Çok güzel. Çok güzel. Buradan sizin heyetinize de selam sevgilerimizi gönderelim.
Eyvallah, baş tacısınız.
Çünkü çok önemli bir kurum.
Yani
Bu kurumun Kartal Anafartalılar Spor Kulübü'nün mutlaka en iyi yerlere hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü çocuklarımızdan başlamışsınız. Bu çok kıymetli.
gerçekten benim şahsen bir kız çocuğunun ağlamasını, sesini duyayım rahatsız olurum.
Evet, bu çok önemli.
Yani özellikle
Başkanım, iş dünyasından başladık dediniz.
bizim Avrupa Fonu'nun Almanya temsilcisi benim dostum, kardeşimiz.
Evet.
Yıllardır da kendisiyle Türkiye'ye geldikçe de hep istişare yaparız.
Çok güzel.
Onunla görüştük. Böyle bir fon var. Bu fonu niye değerlendirmeyelim?
Evet.
Biz
O kardeşimizin teklifi.
onun teklifiyle
Sizin talebiniz mi, onun arzı mı?
onun talebi teklifi oldu bize.
Evet. Çok, çok güzel.
Onun bize teklifi oldu. Sadece çünkü benim kulüple, sporla uğraştığımı bildiği için dedi ki ya Bayram Başkanı böyle bir fon var. Bu fonu niye Türkiye'de değerlendirmeyelim? Niye bizim çocuklarımız burada faydalanmasın diyerekten bize teklif etti. Biz de bunu hemen altyapısını yaparaktan zaten o zaman bir kulüple ilgili çalışmalarımız vardı.
Evet. Evet.
Hemen peşinde şu anda iki arkadaşımız Almanya'da Mehmet Bey'le bizzat fonun başkanıyla orada istişaresini yapıyorlar. Bu ay sonu da gelecekler. Geldikten sonra da stadımızın da yerinde projelerini hazırladık. Şu an görselleri var ama üç boyutlu hazırlattırıyoruz arkadaşlarımız. Onları da hazırlıyorlar. Onlarla birlikte belediye başkanımıza çıkıp yerimizi arz edip inşallah ben öyle tahmin ediyorum ki 2-3 ay içerisinde temeli atmış olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Temeli attıktan sonra da zaten fazla bir şey, çelik konsül olduğu için böyle abartıp da yıllarca, aylarca sürecek bir olay değil. 2-3 ay içinde de o projeyi canlandırıp dikeceğiz inşallah.
İnşallah. Yolunuz açık olsun.
Cümlemizi inşallah.
Buradan Avrupa'daki Mehmet Bey'e de sevgilerimizi gönderelim. Çünkü onun elini ne kadar acele tutarsa sizin o kadar hızlı hareket etmenize sebep olacak. Tebrik ediyorum başkanım. Bu çok güzel projelerden bahsetmeniz gençlerimizin Gelecekteki nesillerimize burada bu çalışmayla çok büyük katkılar verdiğinizi görüyorum. Spor Bakanlığı'ndan ve belediyelerimizden böyle bir destek talep ettiniz mi? Belediyelerden ettik demiştiniz. Spor Bakanlığımızda.
Belediyede, sadece belediyede şu an için yeni olduğumuz için yerle ilgili yerin kullanım hakkı belediyelerimizde olduğu için biliyorsun ruhsatla seyre işleri belediyelerden geçtiği için yani belediye başkan vekilimizle konuyu arz ettik.
Evet. Evet. Tabii tabii. Tabii resmi evraklar oradan geçiyor.
Başkan vekilimiz de harika buldu projemizi. Çok beğendi. Onu da inşallah başkanımızla da bu ay sonu Gökhan Yüksel başkanımla da istişaremizi yapıp kiralama sözleşmemizi yaptıktan sonra hemen hızlı bir şekilde fonumuzda müracaatımızı yapıp temelimizi atacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Başkanım, Ayper Hanım, senin sorun var mı başkanıma?
Sporcularla ilgili soruların hepsini cevapladınız aslında.
O zaman ben şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Genç nesilleri yetiştirmek kolay değil. Bir de şu anki şu dönemdeki genç çocuklarımız çok hiperaktif. Bu hiperaktif oluşları az önce de arada vurguladınız da sizin orada istediğiniz bazen çocuklar söz dinlemez de olabiliyor.
Gerçekten de öyle. Evet.
Bunlarla nasıl başa çıkabiliyorsunuz?
Bunları seveceksin.
Ha, anahtar burada.
Seveceksin. Anahtar burada. O çocuğu dedim ya, milli eğitimden başlıyor.
<laughs> Evet.
Aileden çıktıktan sonra önce okul, okuldan sonra sokakta salmamak için bilgilerini alıp da hangi dallarda, branşda sevgili, sevdalı olan çocuklarımızı alacağız. Onları getirip eğiteceğiz. Eğiteceğiz. Yorgunluğunu alacağız. İçindeki o mücevherlerini alacağız ki daha da verimli, daha da güzel olsun.
Evet. O zaman bizim bir atasözümüz var.
Biz
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır ifadesi çok anlamlı.
babana rahmet. Babana rahmet.
Burada yani çocuk sevildiği yere gider cümlesi de var.
Yani
Siz şimdi çocuklarımıza kucak açtığınız için onlar da size koşarak geliyor.
baş tacı yani. Babana rahmet.
<laughs> Harika.
Aynı şey öyle. Aynen.
Harika.
Gerçekten dediğim gibi Kars'tan Edirne'ye kadar başarılı çocuğumuz nerede? Bizim ekibimiz orada. Anafartalılar Kulübü orada. Çünkü Çanakkale'de insan ayrımı yapmadan bütün ecdatlarımız, bütün büyüklerimiz orada mücadele verdi. Çanakkale geçilmez dedi. Biz de Anafartalılar olarak nerede bir çocuğumuz var, başarılı, imkanı yok.
Evet.
Ona imkanını biz sağlayacağız inşallah.
Çok güzel inşallah. Başkanım, ben birçok soru sordum. Ayper Hanım da birçok soru sordu. Burada Gelecekteki projeleriniz neler de soracaktım. Ayperi Hanım hedeflerinizden sorunca o sorumu sormayayım. Aklınıza gelen, ya şunu da yapmamızı düşünüyoruz dediğiniz bir proje var mı?
Şimdi biz önce bir önümüzü görmemiz lazım.
Evet, kesinlikle.
Yani şu mevcut halimizi, projemizi canlandırdıktan sonra zaten çok farklı yönetimdeki, aynen inan o onu, o onu, o onu yönetimdeki demin dediğim gibi iş adamı arkadaşlarımız, sağlıkçı arkadaşlarımız, armatörlerimiz, bunların da fikirleri var.
Kendi kendine zincirleme geliyor.
Onlar da inşallah proje canlandıktan sonra bir böyle geniş kapsamlı bir ortam yaparız.
Başkanım, bundan sonraki canlı yayınımızda şöyle yapalım. Siz arada bir iş adamlarından bahsettiniz, armatörlerimizden bahsettiniz, diğer arkadaşlarımızdan bahsettiniz. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Biz bir dahaki sefer sizin diğer arkadaşlarınızdan da bir iki kişi çağıralım. Bir de ekranlarımıza bir iki de iş adamlarımızdan yurt dışından da bağlantı kurabiliriz.
Eyvallah, onu yapalım.
Onları da onu da yapalım.
Aynen. Eyvallah.
Mesela diyelim ki Almanya'da Mehmet Bey'i bağlayabiliriz.
Baş tacı harika da olur. Gerçekten şu an değil.
Şu anda değil ama. Şu anda değil.
Değil. Önce bir önümüzü görelim, ondan sonra inşallah.
<laughs> Şu anda yayının sonuna doğru geliyoruz.
Evet. Evet.
Buradan sizin spor camianıza, Kartal Anafartalılar yönetimine diyen milyonlarca gençlerimizin de demek ki bütün alanlarda, sadece sporda değil, iş dünyasında da aynı, bütün insanoğlunun yaşantı alanlarında sevgi ön planda.
Baş tacı. Sevgisi bir şey yok.
Evet, az önce Ayperi Hanım canlı yayına gelirken biraz geç kaldı. Ben dedim ki neden geç geldim, bir daha geç kalma. Baktım hemen kaşları çattı. <laughs> Demek ki <laughs>
Lisanslı sporcuydum. Maraton koşuculuğu yaptım. Ona rağmen trafik, İstanbul trafiğinden böyle oluyor.
evet, bak yanımızda bir sporcu daha var.
Evet.
Maraton koşucu.
<laughs>
O zaman Alper Hanım'da da faydalanacağız inşallah.
İnşallah.
Onunla görev vereceğiz inşallah.
O zaman Ayperi Hanım da sizde o alanda eğer bir görev olursa inşallah o da koşarak size destek olsun.
<laughs> Yani çok amaçlı olduğu için gerçekten ihtiyacımız var.
Evet, evet.
Hele de böyle bir de bilinçli insanlara baş tacı.
Boksör kardeşimiz var. Onu da size yönlendirelim.
Gerçekten bütün dallarda gönüllü, sevdalı arkadaşlar her zaman kapımız açık.
İnşallah. Başkanım, son olarak buradan spor dünyasına demeyeyim de veyahut da istediğiniz spor camiasıyla alakalı nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Programımızın sonuna geldik.
Biz Kartal Anafartalılar olarak hep şunu söylüyorum arkadaşlarımıza. Gerçekten biz çocuklarımızı seviyoruz. Nerede, hangi ülkede, hangi yerde çocuğumuz var, amacı ne, niyetine, başarmak istediğine biz o çocukların yanında olacağız inşallah.
Harika.
Biz çocuklarımızı seviyoruz, onlar bizim geleceğimiz, geleceğimize yatırım yapıyoruz. Kendimize değil. Onun için Güveniyorum, inanıyorum. Ekibime de güveniyorum, inanıyorum. Başarılı olup zirve yapacağımıza inanıyorum inşallah. Bunu da ben WORLD TÜRK ailesine de çok teşekkür ediyorum. Daha önce de sizinle bir röportaj yapmıştık. Kulübümüze de gelmiştiniz.
Evet.
O yüzden gerçekten yaptıklarımız yapacaklarımızın aynasıdır diye
Evet. Siyasetçiler diyor, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
biz de aynası diyelim.
<laughs> Siz de aynası diyorsunuz.
<laughs>
Bu da sizin bir siyasi cümleniz oldu. Yani siyasi demeyeyim de sizin spora bakış cümleniz oldu. Tebrik ediyoruz efendim. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de buraya davet ettiğiniz için, canlı yayın yaptığınız için bütün emeği geçen arkadaşlarımıza da, WORLD TÜRK ailesine de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki canlı yayında kendi kulübümüzde, sahamızda hep beraber arkadaşlarımıza.
Arkadaşlarımızı, hatta oyuncu çocuklarımızdan da birkaç kişi getirelim. Burada ekrana alalım. Ondan sonra Avrupa'daki, yurt dışındaki diğer konuklarımızı da alalım. Buradan sizin bu alandaki camianızda Kartal Anafartalıların çalışmasına destek verelim.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Peki değerli izleyiciler, biz teşekkür ederiz başkanım. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık, sağ olun. Eyvallah.
Sonuna kadar destekliyoruz.
Baş tacısın. Eyvallah.
Eyvallah başkanım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli izleyicilerimiz, Kartal Anafartalılar kurucu sporun kurucu başkanı Bayram Zorgül Bey canlı yayınımızda camiasını anlattı. Sizler de bizleri severek izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın efendim.
Evet. Bunun şeyini de
Video yok.
şeyde internetten izleyip de
Link.